Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Duolingo ile Almanca öğrenilir mi sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Duolingo ile Almanca öğrenilir mi? Tabii ki öğrenilir. Belli bir seviyeye kadar, B iki seviyesine kadar Almanca'da Duolingo sayesinde çıkabilirsiniz. Sadece Duolingo kendi başına da yeterli olmaz. E, mutlaka pratik yapmanız gerekiyor. Duolingo sizi bir seviyeye çıkaracak. Bu bir seviyeden sonra iki yüz milyondan fazla konuşulan Almanca dilini öğrenebileceksiniz. Duolingo bu iş için bir tam biçilmiş kaftan. Duolingo'ya başlayabilir, kursa başlayabilir, Almanca öğrenebilirsiniz. Almanca bilen biriyle sürekli konuşarak, pratik yaparak e, Almancanızı ilerletebilir ve siz de Duolingo üzerinden e, Almanca öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.